Hedefimiz var. Bir yıl ya da 2 yıl içinde öyle bir ürün çıkacak sizin desteklerinizle. Onda da tamamen Türkçe isim geçecek. Şimdiden adı konuldu. O sürprizi de verebilirim.
Hmm. İyi, tamam, İnşallah diyelim. Argesi devam ediyor.
Devam ediyor.
Hocam Ar-Ge demişken ya bu işte Almanlar bu akvaryum sektöründe pek çok sektörde üretimde ilerideler. İşte Ar-Ge'ye çok para harcıyorlar falan diyorlar. Siz Ar-Ge'ye para harcadınız mı?
Hı hı.
Harcıyor musunuz?
Harcanmaz mı? Tabii ki.
Ürünlerinizi yaparken.
Bahsettiğim gibi 2010 yılına girdik. Tam bir yıl sonra Ar-Ge'ye başladık. Yani Ar-Ge dediğimiz yapılan deneyler.
Hı hı.
Tabii bu deneyleri yaparken tamamen ona kilitleniyorsunuz.
Hı hı.
Para kazanma ya da işte o iş yeri ne olmuş, kazanıyor musunuz, kazanmıyorsunuz. Onlara pek artık kafayı takamayıp tamamen ürün geliştirmeye odaklanıyorsunuz. Bir ürünü geliştirmek, patentini almak, onu piyasaya çıkarmak inanılmaz zor bir şey.
Odaklanmak gerektiren bir iş, evet. Prototipini yapmak vesaire tabii.
Mesela şu ürünün bilmem kaç parçadan oluşuyor. Sırf kalıp maliyeti farz edin 200 bin lira.
Evet, evet.
Şimdi siz bir bankadan 200 bin lira çektiniz. Dediniz ki ben bunu size 3 yılda ödeyeceğim ya da 4 yılda. Şimdi bu ürünü ürettikten sonra diyelim yılda da 1000 tane satacaksınız. 3 yılda 3000 tane.
Hı hı.
Şimdi çektiğiniz 200 milyar 3 yıl sonraya kaç milyar olarak ödemenizi ister banka?
300-350.
300-350. 350 milyar ödemeniz için her üründen size kaç lira gelmesi gerekiyor ki ödemeyi yapabilirsiniz? Değil mi? Farz edin 3 yılda 3000 tane satma hedefiniz var. Sadece 100 lira bu ürüne koyacağınız ücret buna yaptığınız yatırımı karşılayabilir.
Evet, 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 evet.
Yani böyle dengeler çıkıyor. Bazen insanlar diyor da ya bunun plastiği kaç lira ki? Ya <laughs> keşke plastik de olsa.
Hocam siz bunu yüz binlerce adet üretmiş ve satmış olsanız o zaman tamam.
Kalıp maliyetleri tabii tüm dünya, mesela şu ürün tüm dünyaya satılıyor.
Çünkü bunun değişmez maliyetleri var. Bir tane de üretseniz, 1 milyon tane de üretseniz.
Binlerce satılıyor.
Tabii.
Çünkü ta dünyanın öbür ucundaki adam bunu satabiliyor. Ama sizin ürününüzü satamıyor. Çünkü bu ürün diğer ürünü imha eden bir ürün.
Evet.
Akvaryumda da bazen öyle canlılar kullanıyor. Mesela kişinin salyangoz sorunu var. Katil salyangozlar var.
Hı.
O salyangozu koyup diğer salyangozu yedirip yok ettirmeye çalışıyor. Bizim ürün <laughs> öyle bir şey. Bu ürün rafa girdiği zaman diğer ürünleri yok ediyor. Bu yüzden de herkes satamıyor, satamaz da.
Evet, evet. Anlaşıldığı üzere hocam henüz daha yaptığı maliyetleri bile belki de çıkabilmiş değil.
Yok, çıkmadı.